Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle güvercinlerimi yemleyeceğim. Şöyle yemim, mercimek, buğday. Diğer iki videolarda bunların karışımlarını göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi yemliğimizi alalım. Şöyle arkadaşlar. Bakın arkadaşlar şimdi. Şöyle şundan bir ölçek. Şöyle alayım. Bu bir ölçek yetiyor arkadaşlar. İşte içine pirinç, mercimek, buğday var. Birazcık da arkadaşlar çok az bir yağ katın. Şöyle arkadaşlar. Şimdi bakın. Şu da arkadaşlar burada şöyle zoomlayayım. Şu kuşumuz. Şimdi o da kalkar çünkü bayağı ağaçlar. Dün akşam hiç yem vermedim. Şu yumurtalı arkadaşlar inşallah yumurtladığında videosunu çekeriz. Şu benim arkadaşlar ilk kaçağım. Şöyle kara çakmaklı paçalı arkadaşlar. Düz ama taklacı falan değil. Şu erkek arkadaşlar bakın bilezik. Ha arkadaşlar bir de sizlere şunu bahsetmek istiyorum. Şöyle şu bilezik aldığımız var ya arkadaşlar. Bunu hortumdan da yapabilirsiniz. Yani hiç olmadı onda arkadaşlar kesip yapamıyorsunuz. Ama arkadaşlar hortum olunca bunu gayet de güzel kesebilirsiniz arkadaşlar. Yani kuşunuz atıyorum paçalıysa takıyorsunuz ama sıkıştı ayağı. Bunu bıçakla kuşunuza zarar vermeden yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Şu erkeğimiz, onu akşamleyin doyurmuştum, uçurmuştum. Şimdi arkadaşlar doysunlar, yumurtalar fazla soğumadan yerlerine getireyim. Benden biraz ürküyorlar. Bakın arkadaşlar gitti. Şimdi arkadaşlar birazdan gelecek. Geldi bile. Gelecek şimdi. Ona da biraz şöyle yem vereyim. Böyle arkadaşlar. Bu şeyi çok seviyor arkadaşlar, mercimeği. Şunu uçurabilirim. Bir dakika arkadaşlar, şunu elime alıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, kuşumu elime aldım.
Şöyle bileziklerini de göstereyim sizlere. Şöyle hortumdan. Yani renk renkli yapabilirsiniz. Şöyle uçumuna bak bir bakalım. Direkt arkadaşlar dama atar çünkü güneş birazcık şey güneş bayağı şey arkadaşlar yakıcı. Şu an benim yüzüme de güneş vuruyor. Şimdi arkadaşlar gelir. Biz kümesimize geçelim. Böyle arkadaşlar demirden burası bir top şeysiydi. Yani biz bunu okula götürdük. Bir soğuklarda bu devrilmiş. Çocukların üstüne devrilecekler diye. Ondan sonra arkadaşlar bize verdiler. Gayet de güzel bir demirden, saçtan şöyle arkadaşlar. Bunu laylon neden örtüyorum diyorsanız arkadaşlar, hem sıcak olsun diye hem de şuraya şöyle yerlere punto atmadıkları için. Bakın arkadaşlar buraya atmışlar. Şu araya hiç atmamışlar. Şuraya bir tane daha atmışlar arkadaşlar. Böyle olduğu için yağmur yağdığında üstten su almakta. Böyle ondan sonra böyle bir şeyler yaptık arkadaşlar. Yapmaya çalıştık. Şunu elime alıştırın. Birazdan da arkadaşlar bunlara banyo verebilirim. Böyle arkadaşlar bunu elime alıştırın. Bakın elimden de yiyor bu. Bu kuşu sevdim yani. İlk kaçan bu benim kümesimin arkadaşlar. Bunların hepsi bilezikli. Bir tek babasına taktım. Bunlara taktım birer tane. Bir tane dişisine, bir tane şuna taktım. Buna takmam arkadaşlar. Bu bayağı bir rahatsız oluyor yani. Şey yapamıyor. Doydu herhalde arkadaşlar karnı. Ben şey olmasın diye buraya birazcık daha koyacağım. Çünkü şu baba fazla yiyemiyor. O sürekli yumurtada yattığı için arkadaşlar. Ve burada buğdayı çok seviyordu. Şimdi mercimekle pirinci çok sevmeye başladı arkadaşlar. Arkadaşlar ben şimdi bunlara bir banyo vereyim. Verdikten sonra. Arkadaşlar bu arada 11 abone olduk. Desteğiniz sayesinde. 20 abone olunca oradaki yani 20'den 11 çıktığında 9 kişi abone olduğunda onlara numarasını yazacağım arkadaşlar. Yani numara söyleyeceğim, numaranı yaz diye. O yazacak. Yazdığında söyleyeceğim, arayacağım. İşte arkadaşlar şey diye. Yani bilgi amaçlı arkadaşım ne istiyorsun sen, işte benim kuşum hiç yumurtlamıyor. Ne yaparak yumurtlatabilirim? Böyle arkadaşlar bilgi vereceğim. 100, 150 abonede çekilişimiz var arkadaşlar. Şu kuşu belki atabilirim. Belki de arkadaşlar bunun yavrularını atabilirim. Bana destek olmak için arkadaşlar kanalıma abone olun. Lütfen arkadaşlar. Diğer iki videolarda görüşmek üzere.